Sayın Yönetim Kurulu üyelerim, değerli basın mensuplarımız, yerel basında geleneksel kahvaltı programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere bu yıl PESİAD olarak yirminci yılımızı kutluyoruz. yirmi yıl önce Pendik'te iş insanlarını bir araya getirmek amacıyla kurulan derneğimiz, bugün kurumsal kimliğini, aktifliğini, sürdürülebilir yapısıyla örnek bir kurum haline gelmiştir. Bizler de yönetim kurulu arkadaşlarımızla göreve geldiğimiz andan itibaren hem bu güzide yapıyı devam ettirmek hem de geliştirmek için yarım dönemlik süre içerisinde yoğun bir çalışma takvimi belirledik. Birazdan izleyeceğiniz faaliyet videosunda göreceğiniz üzere kurum ve üye ziyaretleri, sosyal sorumluluk projeleri, eğitim, bilim ve gençlik çalışmaları, kültür sanat faaliyetleri, sektörel etkinlikler, bilgilendirme seminerleri, web sitesi ve dijital medyaya yönelik yeni girişimler ve PESİAD kadın yapılanmasıyla yapılanması gibi birçok başlıkta birimlerimiz faaliyetlerini başarıyla tamamladılar. Yeni yakın dönemde ise TÜBİTAK destekli Pendik'te Şenlik Var Bilim Projemizi gerçekleştirdik. Ayrıca Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü, Gönül Köprüsü projesiyle ilçemiz adına anlamlı bir dayanışmaya da öncelik, öncülük ettik. Yeni dönemde bu yılın en önemli programlarından biri olan PESİAD'ın yirminci yılına özel Yılın Enleri Ödül Programı'nı inşallah sizlere duyuracağız. Bunun yanında PESİAD kümelenme ve PESİAD tedarikçi buluşmaları projeleriyle üyelerimizin sektörlerine özel ticari programları da düzenleyeceğiz. Son olarak PESİAD Kadın Platformu'nu daha aktif hale getirerek PESİAD Kadın'ı ilçemize kazandırmış olacağız. Kıymetli basın mensuplarımız, tüm bu başlıklardan anlaşılacağı üzere PESİAD hem bir sivil toplum kuruluşu hem de yerel bir kalkınma aktörü olarak varlığını yüksek kararlılıkla sürdürmektedir. Bizler de bu bilinçle görev süremiz boyunca bu yapıyı korumak ve geliştirmek üzere çalışmalarımıza devam edeceğiz. Katılımlarınız için tekrardan hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Tanıtım Medya Birim Başkanımıza söz vererek programımıza devam edelim inşallah.
Değerli Yönetim Kurulu Başkanım, saygıdeğer Yönetim Kurulu üyelerim, değerli basın mensupları, geleneksel düzenlediğimiz e, basınla, yerel basınla kahvaltı programına hepiniz hoş geldiniz. Tekrar ayağınıza sağlık. Bizler tanıtım ve medya birimi olarak etkili bir çalışma dönemini geride bıraktık. Bu kapsamda e, yere bas, yerel basında iki ayrı kahvaltı programını e, geçen sene bir araya gelerek e, kamuoyuyla paylaşmış bulunduk.
PESİAD'a ait her e, etkinlik duyurularını, duyurularını hem yerel hem de ulusal basında paylaşarak medya görüntülerimizi e, arttırdık. Sponsorlu sosyal medya paylaşımlarını arttırarak dijital erişimlerimizi genişlettirdik. Üye tanıtım videolar serimizi sürdürdük. Onur Kurulu üyesi özel video serisini başlattık. PESİAD'ın yirminci yılına özel olarak hazırladığımız kurumsal tema ve görsel kimliği tüm mecralarda kullandık. Yönetim kurulu üyelerimizin profesyonel fotoğraf çekimlerini tamamladık. Web sitemizin yenileme sürecini tamamlayarak çağdaş ve kullanıcı, kullanıcı dostu bir yapıya kavuşturduk. Sosyal medya hesaplarımızı aktif biçimde kullandık. Her özel programa yönelik Reels videoları veya ve kısa tanıtım içerikleri oluşturduk. Dernek binamızda çeşitli görsel kurumsal düzenlemeler yaparak kurumsal bütünlüğü güçlendirdik. Sosyal medya metinlerini modern iletişim standartlarına uygun hale getirerek sade ve etkili bir dille dil oluşturduk. Üye firmalarımızın indirim ve yeni hizmet duyurularını görsel formatta yayınladık. Bu bizim çalışmalarımızın hepsini sizlerle de zaten paylaşmış bulunduk e, sosyal medya üzerinden. E, tüm bu çalışmalarla PESİAD'ın dijital alanda ve sahada güçlü, güncel ve güvenilir bir iletişim kimliğiyle temsil edilmesini sağladık. Bu vesile, vesileyle emeği geçen tüm komisyon üyelerimize ve yerel basın mensuplarımıza özverileri için teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Bundan sonraki yapacağımız programlar da hayırlara vesile olsun inşallah.
Soru cevap ve öneri bölümüne geçebiliriz.
Yani sizin geçen dönemlerde PESİAD olarak yaptığınız çok güzel çalışma vardı. Oyuncak Kardeşliği diye. Yine bu sene böyle bir projeniz var mı? Ee, bu oyuncak toplama kampanyanız ne zaman olacak?
Çok teşekkür ederiz. Tabii e, biz başlıkların üzerinden geçerken böyle hızlı hızlı da geçiyoruz haliyle. Ama e, bu ana başlıklarımızın haricinde bir sürü şeye de hem paydaşlık yapıyoruz hem de destek veriyoruz. E, Oyuncak Kardeşliği'ni Kent Konseyi ile birlikte yaptığımız bir proje. İnşallah bu sene dördüncü ayda e, bunu Hatay bölgesinde yapılacak. Biz de e, Kent Konseyi ile birlikte bu programın içerisinde varız. Görüşmelerimizi de yaptık. E, hatta bunu bir ileri bir ileri noktaya taşıyıp PESİAD olarak oradaki bir okulun ihtiyaçlarını karşılama noktasında E, hem oyuncak kardeşliğini bölgeye gidip gerçekleştirmişken bir okulun da ihtiyaçları, öğrencilerin ihtiyaçları nelerdir diye tespit edip onu da sağlamak noktasında bir gayretimiz var, niyetimiz var. İnşallah onları da hep birlikte, belki sizle birlikte, sizi de içine dahil edebildiğimiz bir heyetle birlikte, sizden oluşturacağımız bir heyetle birlikte inşallah hep birlikte yaparız. Hem de siz de e, Pendik'e duyurma konusunda bize de yardımcı olursunuz. Kendi gözlerinizle de inşallah görmüş olursunuz diyelim. Teşekkür ederiz Halil abi.
Sizin yönetim kurulu olarak önümüzdeki sene en önemli önemsediğiniz projeler nelerdir? Hangisini öne çıkarmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi şimdi şöyle, e, şimdi PESİAD'ın geleneksel olarak programları zaten var biliyorsunuz.
Ses getirebilecek.
E, bu yıl PESİAD'ın yirminci yılını kutluyoruz biz. Yani e, bunun bir örneği daha PESİAD özelinde, diğer ilçeler üzerinde, yerel bir dernek üzerinde e, hala aynı dinamiklerini koruyabilen, kurucu kadrolarıyla istişarelerine devam edebilen bir dernek daha yok. Hani bunu kendimizi biz farklı göstermek açısından söylemiyoruz ama herkesin de bunu bilmesinde fayda var. Haliyle bu yıl biz PESİAD'ın geçmiş yirminci yirmi yılını özetleyen kurucu kadrolarımızla birlikte Yılın Enleri programıyla inşallah bu yıl bunu taçlandıracağız. PESİAD'ın yirminci yılına özel yapacağımız bu program bu dönem bizim için en önemsediğimiz program olacak. <coughs> Özel konuklarımız olacak, e, özel hediyelerimiz olacak e, ve PESİAD'ın yirminci yılına vurgu yapan, birlik ve beraberliğimizi gösteren çok güzel bir program olacak inşallah. Bunun da kurguları tamamlanmak üzere. Tarihler netleştiği zaman zaten ilk önce sizlerle paylaşılacak. İnşallah hep birlikte o programı da eda edeceğiz.
Bana göre en e, güzel yapmış olduğunuz hizmetler, çalışmalar Zimem Defteri misal projesi güzel bir projeydi. E, bunun yanı sıra diğer projeler de tabii güzel. E, benim sormak istediğim iki tane şey var. Birisi bu Gönül Köprüsü e, projesi sonlandırıldı mı? Belli aralıklarla devam edecek bir proje mi? E, onu sormak istiyorum. İkincisi de e, beş altı ay önce açılışını yaptığım yetkim var. E, yetkime e, talep nedir? Bu yetkin kapasitesi e, daha da genişleyecek mi? Onu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Fahrettin abi. E, Pendik'te Gönül Köprüsü projesinin başlangıcından ben kısaca yine bahsedeyim size. E, Pendik'teki biz Gazze ile alakalı PESİAD olarak bir program yapma niyetindeydik zaten. Bununla ilgili bir ön hazırlık yapmıştık. Ancak Pendik'teki gönüllü sivil toplum kuruluşları, gönüllü sivil toplum kuruluşları bir gün bize ulaştılar. Dediler ki biz Gazze ile ilgili bir program yapmak istiyoruz. Kendilerini burada ağırladık. Program başlangıcını, kuruluşunu, bütün her şeyin startını PESİAD'da vermiş olduk. Ee, bu, bu tarz bir projenin E, herhangi bir kurum veya PESİAD üzerinden yürümesi değil, Pendik'e mal olması ve bir platform oluşturulması ve platformunda hiçbir e, kuruluşun isminin geçmemesini özellikle biz öncülük ettik ve çok şükür sağladık. E, için, içerisine kaymakamlık ve belediyeyi de dahil ettik ve Pendik'in geneline yayılan ve bu Gazze bugün Gazze ama yarın belki Türkistan konusu olacak, belki başka bir konu olacak. Yani Pendik özelinde bundan sonraki yapılacak projelere de bir zemin hazırlamış olduk aslında. Yani oradaki özellikle vurgumuz şuydu e, ki programlarda da siz de görmüşsünüzdür. Yunus Emre'de yaptığınız programda da görmüşsünüzdür. Ne Pendik Belediyesi'nin, ne kaymakamlığın, ne PESİAD'ın, ne herhangi bir sivil toplum kuruluşlarının hiçbirinin bir logosu yoktu. Herkes işin içine dahildi ama bu işin gönülden gelmesi zaten programın üstünde ismi de e, olması hasebiyle herkesin içine dahil etmemiz gereken bir projeydi. Bu projeyi tamamlamamızla birlikte bugün Gazze, yarın başka bir başlık olur. Bunun zemini hazır, Pendik buna hazır ve Pendik'teki o birlik beraberliği gösteren, kaynaşmayı gösteren etkili de bir program oldu. İnşallah ihtiyaç olmaz diyoruz ama ihtiyaç olursa da Pendik her zaman bu tarz projeleri e, hazırlayabileceği bir zemini, standardı da oturtturmuş oldu. E, işin özü e, bugün ismi Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü, belki Pendik'ten e, başka bir yere Gönül Köprüsü olarak da devam edeceğini e, ben eminim. Bu yönde de oluşabilecek talepleri karşılamak için elimizden geleni yapmaya bizler de hazırız. Bütün S T K'lar hazır. Bütün S T K'lar, belediyemizle, kaymakamlığımızla herkes hazır buna. Siz de bunları eminim hissetmişsinizdir. Diğer soru yetkim konumuz. Yetkim de şöyle: Kalkınma Ajansı, Pendik Belediyesi ve PESİAD olarak e, biz de paydaşız orada. Kalkınma Ajansı'nın belli bir süreye kadar orayla ilgili bir taahhütü var. O taahhüt bittikten sonra artık e, başta yazılan bir kurgu var, bir senaryomuz var haliyle. O senaryo devam etmek zorunda. Bu kurgu bittikten sonra artık yeni başlıklar açılacak. Bununla alakalı biz en son e, İTO ziyaretimizde, Şekip Başkanımızı ziyaret ettiğimizde, biliyorsunuz kendisi aynı zamanda Türk Hava Yolları'nın yönetim kurulu üyesi, e, icrada görev alıyor. E, Türk Hava Yolları ile alakalı Sabiha Gökçen'in burada olması hasebiyle orayla alakalı bir eğitim oluşturulabilir mi? Buradan oraya yetiştirilen kişiler e, oraya adapte edilebilir mi konusuyla alakalı da bir istişaremiz de oldu. Biz yeri geldikçe ziyaretlerimizde bunları da desteklemeye çalışıyoruz. İnşallah orada da güzel başlıklar eklenecek. Yani orası e, sadece belli kaynakçılık ve C N C torna değil, bölgenin ne ihtiyacı varsa, örnek veriyorum belki e, şimdi yeni bir talep oluştu bize. Daha oluşmadığı için isim vermeyeyim. E, deprem bölgesiyle alakalı bir firmayla, bir kuruluşla birlikte belki oranın ihtiyaçlarına karşı eğitim verilebilecek, yetiştirebilecek elemanlarla alakalı bölümler de açma durumumuz olabilir. Tabii bunlar daha e, oluşma aşamasında. Bunlar netleştiği zaman, e, daha belirgin hale geldiği zaman sizlerle paylaşıp duyurmak e, duyurur, duyurabilirsek çok memnun oluruz. Yani haliyle orada ihtiyaca göre, e, değişen, değişkenlik gösteren durumlara göre yeni başlıklar açılmaya hazır, müsait. Biliyorsunuz oranın genel müdürü de aynı zamanda bizim yönetim kurulu üyemiz. E, biz de bütün başlıklara, gereken yerlere dokunuşları biz de yapıyoruz. Sonuna kadar da destek verdiğimiz bir proje. Hepimizin destek vermesi gereken bir proje. Yani orada güzel başlıklar, e, dolu dolu programlarla birlikte inşallah devam ediyor. Sadece Pendik değil, ziyaretlerimizde biz görüyoruz bunu veya gelen raporlarda da görüyoruz. Sadece Pendik değil, çevre illerden, yani Kadıköy'den gelen, Gebze'den gelen, yani bunlara da cevap veren bir yer haline geldi. Haliyle e, Pendik'in sınırlarını aşmış durumda. İnşallah bunun e, güzel bir örnek teşkil etmesini ve diğer ilçelere, diğer illere de bir örnek olarak devam etmesi noktasında e, bir gayretimiz var inşallah.
E, Ben yakın zamanda e, Kadın Komisyonu Başkanı olarak Pendik'te kadınlarla ilgili ne tür projelerde yer alacaksınız? PESİAD Kadın Komisyonu'nun Pendik'te projeleri neler olacak? Bunları merak ediyorum.
Şimdi orada ben çok kısa gireyim Zeynep Hanım müsaadenizle.
Hı hı.
Tabii ki.
Şimdi e, kadın komisyonumuzu kurmamızla birlikte taleplerimizi toplamaya başladık.
Hı hı.
Eğer arzu ederseniz alabiliriz Hatice Hanım. Buyurun.
Tabii tabii. <laughs> Tabii ki kadın.
<laughs> Kadın, PESİAD Kadın Komisyonu'na dahil edebiliriz siz de. Memnun oluruz. E, sayı istediğimiz seviyeye geldiği zaman bununla alakalı bütün çalışmaları zaten kendileri e, yürütecekler. Yol haritalarını da belirlemiş olacaklar. Şu an daha talep toplama aşamasındayız.
Anladım.
Yeni üyelerimiz de geliyor. Tabii Zeynep Hanım yine kendi e, şeylerini, toplantılarından çıkan sonuçları elbette fikirlerini söyleyecektir ama ben dipnot olarak düşmek istedim sadece.
Teşekkürler. Kabul ettik. Yakın zamanda inşallah gelirim.
Zeynep Hanım buyurun.
Peki, e, evet, e, Cüneyt Bey'in başkanımın söylediği gibi e, şu anda e, üye sayımızı önce arttırmamız gerekiyor. Bu konuda peki sizin önerileriniz neler?
İş dünyasında girişimci kadınlarımız var. Yani çok fazla kendilerini tanıtamıyorlar. E, piyasaya da çok fazla açılamıyorlar. Bu tarz yani yeni yeni adım atmaya çalışan kadınlarımızı, girişimcilerimizi bulup onları e, herhangi bir projenin içerisine dahil edip hem onların önünü açmak, belki yurt içi yurt dışındaki pazarlamalarına katkı sunmak e, olabilir. Tabii.
Herkesin bir fikri var, herkesin bir önerisi var.
Hı hı.
Bunları toparlayıp, süzüp işte e, tüm topluma aslında mal etmek. Yani herkesin, sadece kadınlar değil, sadece erkekler değil, e, iş sektörüne aynı zamanda topluma yarar sağlayabilecek hale getireceğiz.
Hı hı.
E, ama şu dönemde e, biz yeni üyelerimizi önce oluşturmaya çalışacağız.
Anladım.
Ondan sonra da el birliği yapıp güzel projelere imza atmak istiyoruz.
Pendik Sanayi Sitesi Hangi aşamada? Çünkü artık kalıcı, e, PESİAD'ın da bir marka olarak kalıcı olmasını bir Pendikli olarak yürekten istiyorum.
Tabii PESİAD'ın yirminci yılı özeli olması sebebiyle biz de bazı başlıkları daha fazla önemsiyoruz. Ne istiyoruz? Kalıcı bir şeyler yapalım istiyoruz. Özellikle PESİAD sanayi sitesi ile alakalı ciddi bir gayretimiz hala devam ediyor. Bununla alakalı maalesef Pendik sınırları içerisinde çözebilecek gibi görünmüyoruz. Haliyle şimdi odak noktamızı Pendik'in dışına taşımış durumdayız. Ee, inşallah hep birlikte göreceğiz. Çok güzel şeyler başaracağız hep birlikte. Ee, daha önce e, Kubilay abi sormadan ben hemen tamamlayayım. E, fuar merkezi ile alakalı bir gayret vardı biliyorsunuz Pendik özelinde.
Bir dakika. Keramet göstermek yok. Normal devam, normal devam et. <laughs>
Peki, peki o soruyu sana bırakıyorum Kubilay abi. Ee, bununla yani birçok başlığı biz de takip ediyoruz. Ancak tabii biliyorsunuz dönemler artık çabuk değişiyor. Yani ekonomik olarak, ihtiyaç olarak, teknoloji olarak birçok şey değişiyor. Haliyle ihtiyaçlar değişiyor, maliyetler değişiyor. Ee, o yüzden bunun sıralamaları da değişmek zorunda kalıyor. Ee, PESİAD'ın devamlılığı ve kalıcı eserler bırakma noktasında çok ciddi gayretleri var. Tabii ki bunlar oluşmadan, belli bir seviyeye gelmeden söylemek en azından benim mizacımda değil. Bunu özellikle belirteyim.
Samimiyetle söylüyorum.
Tabii ki.
Keramet oldu bu. Bir kere onu söyleyeyim. Çünkü e, gönül dünyamda o soruyu zaten şekillendirmiştim ama Pendik sanayi muhabbetini açınca o soru zaten boşa düştü. Niye? İlçe sınırlarında sanayi çözemiyorsak fuarı mümkün değil, çözemeyiz. Onun için o soruyu gömdük.
Çok örneği var. Dudullu sanayi sitesi şehir dışında da uzantıları var.
Tabii ki.
Ama önemli olan e, o marka.
E, Pendik Sanayici ve İş Adamları Derneği bu yeni dünyaya kendi camiasına ne kadar hazırlıyor? Bu konuda bilgilendirme yapıyor mu? Farkında mı? Yoksa seyrederek mi geçirecek bunu? E, bu konularda bir dahliniz söz konusu mu? Bir de e, daha evvelden seyretmiştim. Pendik'in potansiyelini, Pendik'in potansiyeli sizlerden ibaret değil sadece. Yani örnek vereyim, isim de vereyim. İşte bir Hüseyin Yavuz. Ekonomik varlığı tartışılmaz. Belki bir Mehmet Salih Usta. Katmak lazım bunları. Ee, şöyle bir şey vardı. Projelerini insanlar kurula sunuyorlar. Şöyle bir iş yapmak istiyorum diye. Ee, kurul eğer o projeye aklına yatarsa destek veriyor. Ee, kolay bir iş değil bu. Sizin de tam işiniz mi bilmiyorum ama bu hem ya iyi bir projem var. Hakikaten bazen çok iyi projeler küçük, orta ölçekli. Hani orta direkte kayboluyor ya, ona müsaade etmemek adına da belki. Ya siz proje getirin, sağlam bir proje, dinleyelim sizi. Destek verelim bu projeye. Hayata geçirmeniz için katkıda bulunalım diyebilirsiniz. Nasıl diyebilirsiniz? Sadece kendi cebinizden değil. Kendi potansiyelini de işin içine katarak belki kaymakamlığı, belediyeyi de şey yaparak. Yani ben şunu söylemek istiyorum özetle. PESİAD vites yükseltmeli, vizyonu başarabileceği küçük lokmalar üzerine değil, O vizyon üzerine kurmalı.
Son sorudan başlayarak devam edeyim. Teknopark'la ilgili bununla ilgili bir çalışmamız var. Teknopark'ta gelen e, projelerin melek yatırımcı olarak içine dahil olmayla alakalı üyelerimize sunmayla ilgili bir projemiz var. İnşallah bunu da tamamlayacağız. E, Teknopark müdürümüz de bununla alakalı bizden onların talebiydi zaten. İnşallah bunu da tamamlayacağız biz üyelerimize, ama bunu tabii kapalı devre, kendi üyelerimiz içerisinde yapacağımız bir sistemle olacak. E, iş bulmayla alakalı dediğiniz gibi onunla ilgili ne yapılabilir? Biz tekrar bir not alalım, bir çalışalım. E, bununla ilgili belki sitemize veya başka bir yere entegre edebilecek bir durumumuz olursa çok çok daha çok daha iyi olur.
Birçok işlem var. İhtiyacı olan belki haberdar bile olmayabiliyor. Yani
Başkanım, o
Çok daha iyi olur.
C V gönderiyorum.
konuda İşkur'la bir işbirliği yapılabilir.
Ya
Tabii köprü görevi görebilir.
Yani
şöyle, zaten İşkur'la biz e, hem bu destek programları hem de bu konularla alakalı işbirliği yapıyoruz ama hani bir C V, C V havuzu oluşturmakla alakalı bir şey yapabilir miyiz kısmını?
daha geniş kapsamlı.
Bazen bir C V görüyorum. Ben diyorum bu ertesi gün iş bulur ama aylar geçiyor.
Evet.
O...
Tabii doğru yere ulaşmadığı zaman dediğiniz gibi bu durumlar çıkıyor ama bununla ilgili bir C V havuzu oluşturulabilir mi?
Evet.
Bununla ilgili bir çalışmamızı biz de dahil edelim inşallah.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Herkese çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.